Asker!
Cemal! Lan oğlum ne yapıyorsun? Rahat dursana.
Kendine gel asker! Bak son kez uyarıyorum. Asker!
Ya dokunmayın, itim kalkmayın dedemi ya.
Ne oldu? Niye durduk?
Ne oluyor burada çavuş?
Komutanım bir gariplik vardı zaten bu ikisinde. Bilemiyorum.
Sakın öpeyim deme, benim başka bir sevdiğim var.
Rahat dur bir dakika.
Hipnotize edemeyeceksin beni. Uçarak kaçacağım.
Komutanım bu arkadaş zehirlenmiş.
Ne zehirlenmesi?
Valla sentetik zehirlenmeye benziyor. Yediği bir şeyden sanki. Ne bileyim ağaç mantarı gibi bir şey.
Benim mantarlarım.
Asker!
Hamsili mantar. Komutanım kendilerine değiller, revire götürelim.
Haklı galiba komutanım.
İyi götürün.
Ya.
Hadi gel.
Geri döneceğim. Bir gün mutlaka geri döneceğim. Riv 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 riv.
Ulan nereye götürüyorsunuz?
Kerim Asteğmen'im, emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım. Bölük! Rahat! Hazır ol!
Dön bak ben sana neler yapacağım. Demek benim mantarlarımı yersiniz ha?
Oğlum zehirliymiş işte, daha ne mantarı? Ye ye nereye kadar be?
Yani. Zehirli meyirli. Bütün gün aç kalmaktan iyidir. Yoğurt da yerdim yanında, oh.
Ye ye, orduyu ye. Hayretmiş.
Arıza.
Emret komutanım.
İyi halletti daha.
Oh. Ne oldu babacan? Şş, iyiler mi bizimkiler?
Önemli bir şeyleri yok. Kafaları iyi olmuş, hepsi o.
Hadi ya.
Abi e, revirde yatacaklar bu gece.
Hep bu hain Jumbo'nun yüzünden.
Bende ne alakası var oğlum? Yemeğimi çaldılar, Allah baba da çarptı onları. Oh.
Süper açıklama getirdin olaya. Zehirlenme falan yalan diyorsun yani. Tebrik ediyorum.
Sana ne?
İyi misin Ali kardeş?
İyiyim. Uyku tutmuyor.
Derdini habire içine atarsan tabii tutmaz. Bir şey ister misin, su filan?
Yok sağ ol. İyi nöbetler.
Eyvallah.
Eyvallah.
Ha. Cemal.
He. He uşağım.
Oğlum niye revirdeyiz lan biz?
Bilmiyorum da en son kantinde çay içiyorduk.
Eyvah! Radyasyonluymuş çay.
Radyo neyli?
Çernobil.
Ne haber?
Ha.
Daha iyi oldunuz mu?
Ne oldu ki?
Mantar zehirlenmesi. Gökhan'ın mantarlarını yiyip zehirlenmişsiniz.
E, yaşayacak mıyız? <laughs> Ölmeyeceğiz değil mi?
Merak etmeyin. Akşam hastaneye götürüp midenizi yıkadılar.
Sen ne diyorsun ula? Yıkadıktan sonra yerine koydular değil mi?
Ah.
Günaydın.
Günaydın
Günaydın
Günaydın komutanım.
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 Daha iyisiniz sanırım ha?
Eh.
Ama daha önce nasıl olduğumuzu hatırlamadığımız için bir şey diyemeyeceğim. Ama buna da şükür tabii. Buna da şükür.
Bir daha böyle aptallıklar yapmayın. Büyük ihtimalle ceza alacaksınız.
Ceza mı? Komutanım ne cezası?
Uy komutanım, hem zehirlendik hem ceza mı alacağız?
E kim dedi size mantar yiyin diye? Dua edin Ali farkına varmış. Sahi aklıma takıldı Ali. Sen sağlık meslek lisesinde falan mı okudun? Yani mantar zehirlenmesinin semptomlarını hemen fark ettiğine göre.
Yo, sadece tahmin ettim.
Hı? İlginç.